Sevim, gelin şunu hadi, hazırladım. Niye gelmiyorsun sen?
İçmeyeceğim.
İçeceksin.
Ya Ekrem, bebeğin cinsiyeti çoktan belli olmuştur. Ne faydası var bunun?
Belli olmaz. Faydası vardır muhakkak.
Ya, hayır.
İç şunu. İçeceksin. Ne o kız? Niye geldin?
Anne, galiba başladı. Tülay teyzem çağırıyor seni.
Tamam git hadi sen.
Hadi abicim hadi oynayalım ya.
Eyvallah.
Hoppa. Nereye gidiyor bu ya? İşe bak be kardeşim ya.
Neredesin Ekrem abi sen ya?
Nerede mi? Kahvede.
Şu kadını bir hastaneye bile götürmemişsin ya. Bravo yani.
Canım götürdük de ne oldu?
Yani Allah ıslah etsin Ekrem abi ya. Daha ne diyeyim?
Tülay tamam. Fırça atmayı bırak da doğdu mu? Kız mı gene?
Birazdan doğar. Sen git de şu kağıttakileri alıver eczaneden hemen. Ebe istiyor.
İyi alalım bari.
Doğdu.
Doğdu mu? Kız mı gene? Kız mı dedim?
Erkek.
Ne?
Erkek işte.
Allah! Niye söylemiyorsun velet? Allah! Allah be Allah! Oldu, erkek oldu. <laughs> Allah! Allah! <laughs>
Oo.
Koçum nerede benim?
Şimdi uyudu Ekrem, uyandırma.
Sen beni uzak tutmaya çalışmıyorsun değil mi oğlumdan?
Aa, niye uzak tutayım ki ayol?
Bilmem. Yani ne zaman ilgilensem bir şey söylüyorsun da.
Ekrem, delirme yine. Ne ilgisi var?
Bilmem artık. Öteki spalarda da sende de bir böyle havalanma, değişmeler var ama anlayamadım yani.
Var. Çünkü iyice boşladın çocukları. Onlar da senin evladın Ekrem. Kız çocuğu diye öyle düşman bellemek olur mu?
Onlarla mı uğraşacağım be?
Hata ediyorsun Ekrem. Büyük hata ediyorsun. Bahar'ı aldın okuldan. İstikbali karardı çocuğun. Nasıl ödeyeceksin onun hakkını? Ha? Nasıl?
Ben oğlumu okutacağım. Hem ne hakkıymış be? Hepinizin kursağına giren ekmek benim sayemde.
Sonunda anlayacaksın Ekrem. Sonunda.
Hadi oradan be. <laughs> Karı kısmı işte. Aslan oğlum benim. Tabii ki sana bakarım ben. Gerisi boş, boş. <laughs>
Erkan gelmedi.
Hı?
Erkan diyorum. Gelmedi gece.
Ya.
Artık pek uğramıyor biliyorsun.
Nereye gidiyor bu çocuk?
Kendin bir sor istersen ha.
Beni ısırsın diye mi?
İşte.
Parayı sağlam bir yere koydun mu?
Koydum da bakalım artık. Eğer alacağım diye diretirse kurtarmak zor.
Kızlar gelecek mi bayrama?
İnşallah. Belki Bahar için zor olur. Hamile ya. Özledin mi?
Sen özlemedin mi?
Ben onları okula gittiklerinde bile özlerdim. Ama sen...
Tamam, başlama yine.
Keşke zamanı geri sarabilseydim diyor musun Ekrem?
Sevim.
Neyse. Hadi bakalım. Birazdan gelir seninki.
Eyvallah baba, akşam görüşürüz.
Hadi selam söyle ihtiyarlara.
Tamam.
Erkan.
Hı.
Otsuz kalma, bulunsun.
Kral adamsın he. Sağ ol.
Eyvallah.
Ya niye açılmıyor bu kapı?
Ben uçarak gelemiyorum küçük bey.
Bana küçük bey deyip durma, tamam mı? Ya çekil be!
Nerelerdeydin?
Takılıyorduk arkadaşlarla.
Erkan. Bir iş güç tutsan artık oğlum. Nasıl olacak böyle?
İş vardı da tutmadık mı yani? Allah Allah.
İş beğenmiyorsun. Hadi benim dükkana gelmedin.
Ya bırak şu küflü dükkanını be.
Hadi oraya gelmedin. Bari bulduklarımızla ilgilenseydin.
Yük oluyoruz herhalde.
Babanla adam gibi konuş. Öyle diyen oldu mu sana?
Anne.
Bir daha baksak. Böyle sabahlara kadar serserilikle yani...
Ya iki lokma yedirmediniz be. İki tane yaşlı akbabaya benziyorsunuz var ya.
Akbaba mı?
Kafamın etini yiyorsunuz be. Dır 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 dır.
Oğlum ben sadece...
Yapmıyorum be işmiş. Ne zaman yapacağıma ben karar veririm. Ben.
İyi halt edersin.
Bak anne dedim.
Hı. Yediğin önünde, yemediğin arkanda. Parasız değilsin, aç değilsin, açıkta değilsin.
Ya.
Girdiğin okulun arka kapısından çıktın. Bir baltaya sap olamadın. Şimdi de
Sevim bağırma şuna.
sen yaptın bunu böyle Ekrem Bey. Al işte, eserinle övün.
Ne varmış bende he?
Sen de ne olsun? Hiçbir şey. Hiç.
Senin çenen düştüğüne otur şuraya.
Sen annene nasıl davranıyorsun böyle?
Aman be.
Sana söylüyorum, sana.
Sus be.
Özür dile annenden.
Yok ya. Hep de buraya koyuyorsunuz var ya. Kedi şeyini gömer gibi.
Dur, bunu yapamazsın.
Yaparım.
Sen adam değilsin. Değilsin.
Ya sen nesin?
Aman yarabbim. Ekrem. Ekrem. Bir şey oldu mu Ekrem? İyi misin? Ah, ah. Allah'ım. Hadi gel Ekrem. Ah.
İnsan için hak ettiğinden başkası yok işte Sevim. Yok.
Gel, gel.
İçeri gireyim deme, canına okurum senin.
Baba.
Ne? Ne var?
Sürahiyi kırdığım için mi sevmiyorsun beni?
Kesme.
Baba?
Nasılsın kızım?
Baba ne oldu sana?
Ha, burası mı? Merdivene çarptım. Bebeğin doğunca sen benim gibi yapmayacaksın asla. Biliyorum.
Baba sen...
Baban gibi ahmaklık, cahillik, aptallık yapmayacaksın. Bunu biliyorum.
Beni affetmeni dilerim. Ama affetsen de ne çocukluğun geri gelir, ne gidemediğin okullar, ne de döktüğün gözyaşları.
Baba.
Kardeşlerin de hepinize fenalık ettim. Bir babanın en son yapacağı şeyi yaptım. Ben bilmiyorum kızım. Bilmiyorum.
Baba. Baba. Gel de. Gel de bir kahve yapayım sana.
Çocuklar dilediği gibi imalatını yapacağımız projeler değil. Onlar sadece Yaratan'ın yazdığı yazının üstüne bizim çabamız ve iyi niyetimizden ibaretler. Kalp gözünüz açık olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.